Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu N T V canlı yayınına katıldı. Kılıçdaroğlu yayın sırasında Millet İttifakı'ndan Cumhurbaşkanlığı seçimlerine kadar pek çok konuda açıklamalar yaptı. Dış politika hakkında da açıklamalar yapan Kılıçdaroğlu Suriye meselesine değindi.
Suriye ne oldu? Parçalandı değil mi? Kim parçaladı Suriye'yi? Erdoğan. Erdoğan'a Suriye'yi parçala diye talimatı kim verdi? Obama. Erdoğan neydi? Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanıydı. Doğru mu? Doğru. Kendisi söyledi. Ben eş başkanıyım dedi. Seni eş başkanı olarak emperyal güçler niye seçiyorlar? Niye seni seçiyorlar da başka bir ülkeyi seçmiyorlar? Çünkü sen görev alıyorsun, sana talimat veriyorlar. Böleceksin diyorsun, gir diyorsun, giriyor. Şehitlerimiz var. Bir Amerikan askerinin burnu bile kanamadı. Bizim şehitlerimiz oldu. Niçin?
Suriyeli mültecilere kırk milyar dolar verildiğini ifade eden Kılıçdaroğlu açıklamasını şu şekilde yaptı.
kırk milyar dolar para verdik Suriyeli mültecilere. kırk milyar dolar. Kimin parası bu kırk milyar dolar? Benim param, sizin paranız. O çöpten kağıt toplayan gencecik fidan gibi çocukların parası. kırk milyar dolar. Bana bunun hesabını vermek zorundalar. Bu millete bunun hesabını vermek zorundalar.
Muharrem İnce'den bahseden Kılıçdaroğlu bir dilekçe verdi diye partiden ihraç olmaz dedi.
Parti içinde asla kavga istemiyorum. Asla kavga istemiyorum. Kavga edeni hiç kimsenin endişesi olmasın. Kavga edip partiye zarar veriyorsa partiden ayıracağım. Bunu gayet açık, gayet net söylüyorum. Çünkü dönem kavga dönemi değildir.
Yayın sırasında Kılıçdaroğlu'na C H P'li bir belediye başkanı aday olabilir mi sorusu yöneltildi. Kemal Kılıçdaroğlu soru üzerine başkan adayını nasıl belirleyeceklerini anlattı.
İttifaka bakarız. Yani bizim bir ittifakımız var. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi olarak hem bir ittifakın içinde yer alacaksınız, hem ittifakı yok seçip aday belirleyeceksiniz. Bu doğru değil. Liderler bir, bir araya gelecekler, oturup konuşacaklar. Yani ilkelerimiz ne? O ilkelerden yola çıkmamız lazım. Önce ilke.
Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanlığı tartışmaları için erken olduğunu anlattı.
Niye tartışıyoruz? Hangi gerekçeyle tartışıyoruz? Seçimlere var. iki bin yirmi üçte olacak diyorlar. iki bin yirmi üçte olacaksa bugünden iki bin yirmi üçün efendim Cumhurbaşkanı adayı kim olacak tartışmasına gerek var mı? Eğer bir tartışmayı kişisel baza indirge, indirgerseniz, kişi üzerinden bir tartışmayı götürürseniz ilkelerden vazgeçmiş olursunuz. Tartışılması gereken, eğer tartışılacaksa tartışılması gereken ne? İlkelerdir.
İlkelerden yola çıkacaksınız. Sizin ilkeler kabul edilecek mi, edilmeyecek mi?
Kılıçdaroğlu'na son zamanlarda en çok tartışılan konulardan biri olan Abdullah Gül'ün adaylığı soruldu. Kemal Kılıçdaroğlu, Abdullah Gül ismini duyunca neden korkuyorlar cümlesini tekrar etti, bu cümleyi AK Parti ve M H P'liler için kurduğunu söyledi. Kılıçdaroğlu sözlerine şöyle devam etti.
Korkuyorlar ya. Neden korkuyorsunuz? Neden korkuyorsunuz yani? Bunu söyledim. Hala söylüyorum onu. Hala ifade ediyorum. E bu tartışılacak bir şey değil yani. Şu aşamada Cumhurbaşkanlığı tartışılacak bir olay değil.